Evet, fuarda devam ediyoruz. İnanılmaz, şu insan seline bir bakın. Ducati. Ducati'nin motorları da buraya koymuşlar bu arada. Strada V dört. Akrapovic egzoz. Aa, Shell şeyi kullanıyormuş. Bu arada bak, orijinalinde böyle geliyor. Lütfen artık böyle egzozu orijinal gelen makinelere ceza yazmayan sevgili trafik polislerimiz. Bunu import ettiren Gümrük Bakanlığı ile konuşun. Oo, Diavel mi? Hadi canım. Şuradan yanaşamadım ama yanaşacağım. Hiç umurumda değil vallahi. Wow. Ducati de gene şovunu yapmış. Çok tatlı bir makine. Neyse. İçeriği gördünüz. Bizim ekip nerede kahve konusunda hala beklemediler. Şunların yanına gideyim. Orası insan seli şu an. Kalın sağlıcakla, görüşürüz. Ya bunu çekmeyeceğiz de neyi çekeceğiz? Corvette burada.
Hacı bununla gezeceksin işte böyle Brüksel'de.
Abi şu ne ya? Bunu ben çözemedim. Bu ne? A T lastik var. Bunda arazi mi? Bak bu A T arazi lastiğidir.
Belli oluyor zaten benim.
De.
Çok garip bir şey.
Ha. Ya bununla gir çık her yere de.
Üstü nasıl kapanıyor ya?
Ya dur, bu şu Corvette'e benim bir yanaşmam lazım ya.
Kapanmıyor mu? Yanaş.
Yanaş gel.
Corvette'e yanaşalım. Kardeşim yanaşalım şuraya. Lan insan seli burası da. Ya. Corvette'e bak, Corvette'e. Kardeşim nasıl? Corvette. E-Ray. Oha, yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz bin euro.
yetmiş sekiz
Euro aynen. Abicim bu anladığım kadarıyla benzin elektrik karışık herhalde ya. on iki nokta altı yakıyor yüz kilometrede. Oha lan. Ama hayvan gibi gider bu. <laughs> Yeah.
Bununla acaba müsaade etseler Türkiye'ye kaç saatte gider insan? Çoo diye. Ha?
Schengen de açıktı. Dümdüz gidersin artık.
<laughs> Yok, Romanya'da sıkıntı yaratır. Neyse.
Ya çalarlar onu. <laughs>
<laughs> Corvette'den güzel resimler aldık. Şey, güzel videolar aldık. Başka yerlere bakıyoruz. Görüşürüz. Selam. Başka bir Çinli Çin üreticisinin yanına geldik. Ama bu sanki Defender'ı kopyalamışlar bu da. kırk üç bin, kırk üç bin euro. Vergiler hariç kırk, elli dört bin. Sanırım benzinli bu. Mission. Wow. Aynen. Bu adamlar da şeyi kopyalamışlar ya. Defender'ı kopyalamışlar gerçekten. I C H X. Vay be. Spor.
Ik vind hem te duur voor wat het is. Ik weet niet meer wat het is.
Abi nasıl be? Çinliler hücum etmiş gerçekten.
Abi hacı.
Ha?
Şey işte Kia'ya eşdeğer ama bu, öyle söyleyeyim sana.
Kia'ya eşdeğer mi?
Aha. Ama yarı fiyatı.
Hadi be.
Ya. Bak şuna bineceğim abi bir.
Dur.
Bin hacı bin. O güzelmiş değer.
Bin de ver abi, ha, tutabilirim.
Tamam. Tamam.
Kardeşim yakala babanın
Vay, gaz pedalı koymuşlar ya.
gaz pedalı. <laughs> Evren abi nasıl orada ya durum? Evren abi bak seni meşhur edeceğim, ücretini öde bana. İnanılmaz arkadaşlar. Ben arkayı da merak ettim. Nasıl açılıyor acaba? Ha şurada bir ee? Ha manuel açıyorsun. Kendin değil. Kendin kapatmıyorsun. Manuel. Oo, lastik.
Lastik var mı yok mu bilmiyorum ama. Kriko şey. Murat abi bunun fiyatı ne kadardı?
Valla şimdi o kaç?
yirmi bir bin mi? on sekiz bin.
yirmi bir. Evet.
on sekiz bin watt dahil mi vergiler?
Evet şöyle.
Evet. Vay anasını sayın seyirciler. Bu ne? Benzin dizel mi?
Sen birazcık çekil.
Şey be, be.
Bonjour, goeiedag.
Ah pardon. Bonjour.
Als ik mag helpen, ik weet niet of jullie alle de nodige informatie hebben gekregen.
Do you speak English?
Yes, <laughs> sorry.
<laughs> No.
Sorry, I was thinking you speak, you speak Dutch. So, do you have all the information? Uh,
No.
No, exactly. We don't know the brand here.
the brand, yes, it's pretty new.
Yeah.
Uh, so dear, it's an Italian brand.
Yeah. Is it China? Chinese? Ah.
İtalyan.
Oh.
Italian, but it was made by Mister Di Rizio, who was uh, just sell autos for years, and he had a good relationship with Chinese uh,
Yeah.
Hmm.
producers.
Okay.
So it's autos that are designed in, yeah, think in Italia, then they then pre-assembled in China.
Oh, sorry. Sorry, man.
Hybrid. Hybrid, right?
No, no, no.
This is ha,
Ben,
Full benzene.
Full benzin.
ah.
Yes.
Engine? How many C C engine?
Um.
one point five.
one point five.
Yes, it's a, it's a one point five, yes.
Okay.
Okay.
How many horsepower?
Horsepower one hundred fifty-five.
Hundred.
one hundred fifty-five. Oh, that's good.
Fifty-four, sorry.
Ah, thank you for the information. Yeah.
China and Italian mix.
Yeah.
Yes, I can give you the
Yeah.
Yeah, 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 yeah.
a brochure.
If you have, it will be perfect for us.
Yes, with all the information. So
Thank you so much, man.
the auto you was looking is this one. So um,
Mm-hmm.
Okay.
there are five. You have it here in manual and yes, and automatic.
Urban. Automatic.
This is this one. Ah, I don't know if I, I say it, but it's a B-fuel car, this one.
P
B-fuel. So it is benzene and L P G.
Mm-hmm.
L P G. Ha, okay.
L P G, yes.
Mm-hmm.
Um, but you can also have it in full benzene.
Oh,
Mm.
Ha.
L P G and benzene together. Wow.
Yes. We also have a smaller one and a bigger one. So this is a middle size. This, the smaller one, model three, and model,
Yeah.
Bunlar elektrik yapmıyor herhalde ya.
Uh, so
Ma'am, ma'am, do, do, do you have diesel option?
and model six, so it's quite bigger. Uh, no, no.
No.
Each X, the big one there, the black one, is in diesel.
Yeah. Oh, that one diesel?
Yes.
Ah, okay. S U V.
Yes. So you can. This is this one.
Ah,
And
like Jeep.
okay.
this is a, a diesel one, yes.
Ha.
Yeah, diesel, diesel, yeah.
Do you have electric car?
No, we don't have electric car. We have a hybrid car just here.
Hybrid. Ha.
Plug-in hybrid.
Plug-in hybrid.
Yes.
Ma'am, thank you so much for nice information.
Thank you so much.
Thank you, madam.
Have a nice day.
You too, ma'am. Take care. Wow.
Abi şuna bakın şuna. Şşt. Excuse ama. Burası da aynı yer mi ya? Yo, burası burası da başka biçim.